Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün Kazıklı mevkiindeyiz. Size çok güzel bir arsa getirdik. 606 metre çapında bir arsamız, 33 metre yol cepheli, 21 metre villamızın arkasından devam eden bir arka tarafa giden çapımız da mevcut. Arsamızın imarı 50 imar, %50 imar arsa. İsterseniz buraya 11 tane daire yapabilirsiniz. İsterseniz ticari konut vasfında olduğundan dolayı da kendinize üst tarafa bir tane daire, alt tarafa dükkan veyahut da komple dükkan olarak da burayı değerlendirebilirsiniz. Geniş güzel bir yol cephemiz var. Yani 33 metre yol cephesi gerçekten takdire şayan bir rakam. Yolumuz geniş zaten. Kazıklı köyü içerisinde, hatta köyün girişindeyiz. Etrafımızda sağlık ocağı, okul zaten dibimizde, akabinde hemen Kazıklı sahiline çok yakın bir konumdayız. Akbük'e de arabamızla 10 dakika mesafedeyiz. Gerçekten tam yatırımlık fırsat bir arsa. Fiyatımız 6 milyon. Pazarlığı da mevcut. Bölge itibariyle zaten çok muazzam bir bölgedeyiz. Çünkü siz burada çok yerler izlediniz. Arkadaşlarımız burada zeytinlikler takıldı. Hemen köyümüzün girişi burası. Yani köye giriş alanımız hemen <laughs> burası. Giriş alanımız da bu kısımda. Biz köyün direkt en baş evindeyiz. İçerisinde bir tane eski bir müştemilatımız bulunmakta. Bu kalkacak buradan. Zamanında burada bir taş ev var. Yani insanlar yaşıyormuş burada. Daha sonra atıl kalmış. İşte satışa sundular. Akabinde de şu an fiyatı 6 milyon. Gerçekten mantıklı bir yatırım. Gel istersen Mustafa biraz arsaya devam edelim. Drone görüntülerini ekledik size. Onları da zaten göreceksiniz bölgeyi de. Ben şehir hayatından sıkıldım. Köy hayatına geçmek istiyorum. Kafamı dinlemek istiyorum. Huzur bulmak istiyorum. Orman içerisinde olmak istiyorum diyenler için bulunmaz bir kaftan. Dediğimiz gibi arka tarafa doğru böyle 21 metre devam ediyor. Bu kısımda hemen yan taraftaki evimizin bitişi arsamız. Kottan da aldığı için burada güzel bir manzaraya hakim olacaksınız. Çünkü isterseniz villa yaptığınız zaman evi buraya oturtabiliriz, isterseniz arka kısma oturtabiliriz. Yani ön tarafımızdan gerçekten çok güzel bir Kazıklı manzarasına hakim olacaksınız. Hemen sahilde böyle hani keyfine düşkün abilerimiz diyelim, rakı balık yapabileceğiniz çok güzel salaş burada restoranlar mevcut. İşte meydan restoranlar, Kaptanan, Giritli, bunları zaten duymuşsunuzdur. Meşhur Haydar Koyu'na çok yakın bir konumdayız. Bodrum'a arabamızla 45 dakika mesafedeyiz. Akbük'e dedik zaten 10 dakika. Kazıklı, Milas, Bozbük yolu güzergahı üzerindeyiz. Yani biz Bodrum'a gideceğimiz zaman kestirme olarak bu yolu mecburen kullanıyoruz. Köyün içerisinde zaten yaşayan halkımız mevcut. Yaz kış zaten demeye gerek yok. Oturumlar var. Sağlık evimiz mevcut. Marketlerimiz var. İşte aşağıda kafeteryalarımız da mevcut. Yani güzel bir yatırım burası. 606 metre, fiyatı 6 milyon. İstediğiniz gibi burayı değerlendirebilirsiniz. Ticari artı konut. İster villa, ister 11 tane daire projesi çizilmiş. Akabinde dediğim gibi güzel bir yatırım fırsatı. Umarım bize sizi güzel arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Celiş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip vakit ayırdığınıza çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.